Merhabalar, ismim Ayşe Aslı Başak. İTÜ Denizcilik Fakültesi mezunuyum ve 6 sene Türk Ticaret Filosu'na ait gemilerde, açık denizlerde görev yaptım kaptan olarak ve sonrasında da Shipsider yolculuğuma başladım. Kurucu ortağım Ahmet.
Merhabalar, Ahmet ben. Kimya mezunuyum ama her zaman da teknolojiyle ilgili merakım vardı. Uzun yıllardır teknoloji geliştirmekle ve startuplarla çalışmakla geçti.
Diğer ortağım Barik, şu an kendisi yurt dışında. Üç kurucu olarak Shipsider'da denizcilik ticari navlun operasyonlarında devrim yaratmak üzere bir yolculuğa çıktık. Girişimimizin temel amacı denizcilik ticari navlun operasyonlarını tamamıyla basitleştirerek denizcilik şirketlerine sürdürülebilir zaman, maliyet ve karbon tasarrufu sağlamak. Shipsider ile denizciliğin ticari navlun operasyonlarını tamamıyla dijitalleştiren yapay zeka destekli ve 5 farklı modülden oluşan bir platformumuz var. Platformumuz içerisinde sefer öncesi maliyet hesapları, sefer sonrası kiraya alınan gemilerin navlun yönetimi ve aynı zamanda demoraj hesaplarını dijitalleştirdiğimiz yapay zeka destekli Demoraj Laytime platformumuz. Buna ek olarak bir de gemi kira sözleşmelerinin tamamıyla uçtan uca yönetilmesini sağlayan bir platformumuz ile en hızlı şekilde karbon hesaplaması yaptırdığımız ve aynı zamanda denizcilik şirketlerinin Avrupa Birliği limanlarına gittiklerinde karbon navlundaki oluşan karbon vergilendirmelerini ölçtüğümüz ve vergilendirmeyi hızlı bir şekilde hesapladığımız Carbon Go uygulamamız ile marketteyiz. Platformumuz üzerinde yapay zeka desteğiyle navlun gelir kaybını minimize ediyoruz ve zaman tasarruflu tek bir platform olarak şu an denizcilik oyuncularının yanındayız. Toplamda yıllık olarak 3 milyon dolara yakın bir platformumuz üstünden saving yaparak CarbonGo mobil uygulamamızla Birleşmiş Milletler 2030 hedefleri kapsamında denizcilik sektöründe gemi taşımalarında karbonsuzlaştırmayı hedefliyoruz. Rakiplerimizden özellikle dünya üzerinde şu anda gemi operasyon ve ticari taraftaki yönetim kapsamında yapay zeka destekli tek platform olarak yer alıyoruz ve rakiplerimizin önündeyiz. Bizim aslında hikayemiz de rakiplerimizle başladı. Çünkü rakiplerimizi daha önceki iş tecrübelerimizde kullanıp onların eksiklerini sahada tespit ettikten sonra biz denizcilik alanındaki bu eksikleri görerek yola çıktık. Lonca'ya başvuru sebebimiz Lonca'da bulunan hem mentörlük imkanlarından yararlanmak hem buradaki ofis desteği ve genel olarak buradaki ekibin sinerjisiyle şirketimizi büyütmeye çalışmak. Bir de Kuveyt Türk Bankacılığı'nın denizcilik şirketlerinin ile olan iştirakleriyle işbirlikleri yapmak çerçevesinde bir planımız ve hedefimiz bulunmakta. Lonca süresince geliştirmek istediğimiz tabii ki konular ve hedefler var. Ortağım Ahmet bunları daha iyi bahsedecektir.
Shipsider global bir üründür. Lonca'dan beklentilerimiz ve umutlarımız satış stratejimiz global pazarlar için destek almamızda, Lonca'daki mentorların değerli birikiminden yararlanmamızdır ve globaldeki deniz şirketlere daha hızlı bir şekilde ulaşmamızdır. Shipsider olarak Lonca ile denizcilik sektörünü inovasyonla dönüştürmeyi hedefliyoruz.